Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Berkay Official. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile dediğim gibi karşınızdayım arkadaşlar ve arkadaşlar bugün ne mi yapacağız? Arkadaşlar bugün üç bot bir kişi yapacağız arkadaşlar. üç bot olacak ve bir kişi olacak. Dostluk maçında Mor Cennet'te arkadaşlar. Gelelim şöyle. Mor Cennet'te ben kendi takım arkadaşımı kapatacağım. üç tane görmüş olduğunuz gibi bot olacak. Ve bu üç bot beni bakalım yenebilecek mi? Ee, dediğim gibi beni tabii ki yenecekler ama ben onları eğer yenersem size bir anlaşma yapıyoruz. Eğer ben üç botu yenersem bir like atıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Bir like atıyorsunuz ve abone oluyorsunuz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar üç bot e, beni yenerse hiçbir şey yapmanıza gerek yok ama yine gönlünüzden koparsa like atıp abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. E, bu Brawl Stars tarihinde YouTuber'lardan bayağı bir esinlenmiştim ben, ona videolarını değiştirip değiştirip e, yani prim değil de onun videolarını bayağı bir evire çevire kendi tarzıma çevirdikten sonra yani onlardan ilham alıp kendi videolarımı çektim arkadaşlar. Ee, ama çoğu zaten benim içeriğim. Neredeyse hiçbiri benim. Yani neredeyse e, hepsi benim içeriğim. Arkadaşlar e, bir tek diss tepki var. E, orada Lazali falan onların dissene tepki koymuştuk. Onun dışındaki tüm videoların prim, hiçbirinde prim yok arkadaşlar. Bu Brawl Stars tarihinde ve YouTube tarihinde çekilmemiş bir video. Arkadaşlar bakın, her bunda hiç esinlenmedim. Bu tamamen kendi kararım. Tamamen kendi özverimle oluşturmuş olduğum, düşünmüş olduğum bir video tarzı arkadaşlar. Ne yapacağız? üç tane botu yenmeye çalışacağız. Eğer yenersek lütfen değil abone olacaksınız arkadaşlar alttan. Yani ben o üç botu da yenersem alttan abone olacaksınız. Ya ne yenersin falan filan diyorsanız şu an ben de yenmeye çalışacağım. Ben de bilmiyorum. üç bot bayağı beni zorlayacak. O zaman nanimizi alıyoruz. Ve ödül avımıza girdik. Evet. Piper, Jackie ve Brock. Peki ben saklanayım aslında. Gelsinler onlar.
Evet, şu an bekliyorum. Çünkü yani onları almamın bir imkanı yok şu an için. Hiç onlar da gelme. Of of of, oha, ne yaptınız? Arkadaşlar gördünüz mü? Hepsi bir anda bana daldı. Sıkıntılı olay ya. Hepsini ben nasıl alacağım? Arkadaşlar eğer alırsam abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Çünkü imkansız gibi bir şey. Meydan okuyorum, hangi YouTuber yapabilir bunu? Hangi YouTuber bana söyleyin. Kim kazanabilir bu maçı? Piper bir... Oha. Reis sakin olun ama ya. Aslında hepsini yenebilecek bir karakter varsa o da hiçbir tanesi. Çünkü yenemeyiz yani, imkanı yok yani, baksana. Aga be, şu Jacky zaten salmıyor be. Jacky aga be, ne yapıyorsun oğlum? Bir tanesini alsam aslında maç dönecek de. Facecam, facecam, hayır hayır. Evet be, bir tane aldım şu an. üç yedi. Güzel. Güzel, evet. Piper, Piper sıkıntı yapma baba. Bana bak. Bana sıkıntı yapma Piper. Arkadaşlar sanırım alacağım ya. Evet evet alacağım ben. Ya ne yapıyorsun Brock? Tabii üç kişisin, rahatsın. Ee? Aga. Şu an yenildik, evet. Kamerayı küçültmeyi unutmuşum bu arada. Gidip son anda alabilir miyim? Yok. Nani. Uf uf uf. Ay, alabilirdim aslında. Ama sıkıntıydı arkadaşlar. Yani gerçekten üç bot. Yani gerçekten bu videoyu arkadaşlar ve on like atın. Ee, lütfen. Çünkü üç bota karşı oynamak aşırı zor e, bir şey. Gerçekten de. Aşırı zor bir şey yani arkadaşlar. Bir Colt Nita. Nita sıkıntı olacak. Ayısı da olacak. Bir kanser edecek. Colt da vuracak vuracak duracak aga. Ben dedim bir, bir kanser edecek diye. Evet etti. Şu an hadi bakalım. Arkadaşlar acaba ee, şu şeyde mi çark, çark karar verse ya? Hangi karakteri alacağım? Ah, daha da zorlaşırdı. Bir sonraki maç öyle yapalım. Şu an çok zorlanıyorum zaten. Hadi. Hadi ne olur yapma. Ama bir kill aldım.
Ha, ne yapacaksınız? Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bea'yi öldürmek istiyordum. Benim amacım Bea'yi öldürmekti. Hadi bakalım uçuyorum. Nani! Evet evet reissin sen Nani. Nitam sakin ol Nitam. Evet. Adamı hasta etme Rita. Buradan geldik. Ve vurdum. Evet arkadaşlar. Oo, aldım. Nita'yı aldım orada. Nita'yı aldım orada. Evet. Dediğim gibi Nita'nın ayısı da kanser çıkartıyor şu an. Tam bir kanser karakteri yani şu an. Uf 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 uf. Aga be sakin ol. Uy. Ama B'ciyim bak. Ben burada o kadar uğraşıyorum ama yani şimdi. Hadi ikinizi birden. Uh! Bir oldum arkadaşlar. Oha! Oha! Uf! Müthiş pep kullandık şu anda. Gel, gel. Evet, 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 evet. Şu an öne geçebilirim. Öne geçebilirim. Sakin olmam lazım. Öne geçebilirim şu an. Evet, öne geçebilirim. Colt bir git. Colt git. Gel, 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 gel. Şaka yaptım, gel. Bir bir uza, bir uza, bir uza, bir uza, bir uza. Evet, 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 evet. Hadi, hadi, hayır, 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 hayır ama. Abi alacaktım. Alabilirdim. Çok emindim şu an, alabilirdim. Cidden alabilirdim arkadaşlar. Ya ya yakıncı karakter olsun hepsi. Tik mi? Tik sıkıntı değil. Tamam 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 tamam. Hiç şu an Jack ile Bull aynı anda gelirse çok sıkıntı olur. Çıkın çıkın çıkın. Gençlik sakin, gençlik gençlik gençlik. Evet evet. Evet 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 tamam tamam. Sakin olalım. Tatlı olalım, tatlı konuşalım değil mi gençlik yani şimdi. Kardeşlerim, botlar, bot arkadaşlarım, bot arkadaşlarım. Bu arada onlar çok beraber geziyor. Pep'le hepsini yok edebilirim arkadaşlar. Evet. Uh, al. Ama be. Evet şu an almam lazım. Tik sen çok kaşınıyorsun be. Aynen ya, aynen bir uza sen. Şşt, uza uza. Çok kaşınıyorsun sen. Aga yani yapabileceğim bir şey yok cidden. Şimdi Pep'i gönderdim arkadaşlar. Pep'i ikisinin arasına gönderdim, öldü. Evet süper. Bu maçları ben Pep'le kazanacağım herhalde ya. Pep sayesinde.
Hadi bakayım. Jackie ne oldu, geliyordun? Ha? Ha ne oldu ne oldu ne oldu? Bana bir şey söyle Jackie. Bana oradan afra tafra bul, üzülme aga ya. Abi botlar emoji atıyor bu arada. Çok iyi. Bot agam. Bot. Hayır. Hayır bendesin. Tik ne yaptın? Ama Tik bir sakin. Değil mi? Pepe bir yolculuğa çıkardık gençler. Buradan Tik'i aldık, evet süper. <laughs> Şu an çok iyi gidiyorum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel kuzum gel. Uf tamam, şu an öne geçtim. Arkadaşlar eğer ölmezsem abonenizi alırım. Arkadaşlar ölmezsem abonenizi alırım. Arkadaşlar yargı time. Yargı da attım arkadaşlar şu anda. Yes be. Evet arkadaşlar, yargı da attım az önce. Zaferimizi alıyoruz. Kapak fotoğrafı bu olsun. Lütfen. Lütfen olsun. Arkadaşlar üç bota karşı kazandım. Ve lütfen abone olun. Lütfen bak. Arkadaşlar abone olmanız gerekiyor. Ee, seri amacı bu zaten. Arkadaşlar hemen abone olun ya. <laughs> Evet arkadaşlar lütfen. Ee, arkadaşlar dediğim gibi üç botu yenersem abone olacaksınız. Evet abone olun aşağıdan. Videoyu iki dakikalığına durduruyorum şu an. Evet bekliyorum. Abone olmuşsunuzdur arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum alana. E, çünkü seri gereği arkadaşlar. Eğer üç botu da alırsam abone oluyordunuz. Şimdi karakter değiştirmeyelim. Devam edelim. Evet şu anda devam edelim arkadaşlar. Son maçım Mortis, e, Emz vardı sanırım bir tane. Hepsi sıkıntı kar- karakterler şu an benim için. E, bir de Nita. Nita iyidir. Nita e, şimdi. Arkadaşlar sıkıntı ya. Bu arada öldüm evet. Sen karar ver çark videosuna da gidip like atmayı unutmayın. Gidin arkadaşlar ilk videomu otuz like yapın hadi. Beni tanımayan bilmeyen varsa da abone olsun dedim. Pep gönderdim şu an. Gel bakalım. Ay bir de oradan şey yapsaydım arkadaşlar. Tam olacaktı bu arada. Evet. Evet aga. Evet aga. Uf vurdum öldüm. Tamam güzel. Eğer vurup ölmeseydim açığı kapatma imkansız olurdu. Şu ulti beni kurtaracak her şeyden ya. YouTuber'lara meydan okuyorum. Gelin. Benim gibi yapın. Bak benim gibi yapın aga. Ee, ben hiçbir şey yapmayacağım ama meydan okuyorum aga size yani.
Gerekiyorsa yani bütün maçları alırım şu an almak istem istiyorsam. Ama şu an çok sıkıntı ya. Hatta da Nita var aynen. Aga biraz sakin olup benim canımın dolmasını bekler misiniz? Lütfen rica ediyorum ama bak. Bak siz üç kişisiniz reisler. Pepi bir yolculuğa gönderdik. Burada ne dedim. Ama aksesuarı basamadım aynı anda. Bu arada sen kime kaşınıyordun ha? Sen gel buraya. Emza almam lazım hemen. Emza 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 emza. Ulti çıkar, ulti çıkar. Evet. Uf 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 ama aga ama yapabileceğim hiç, hiçbir şey yok artık. Atlayacağım nani deyip. Evet, nani. Uf uf. Aga ya yok. Ya bu takım çok iyiydi, hele ki Emz beni dağıttı arkadaşlar. Ee, size öyle söyleyeyim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim çünkü videoyu çekerken. Bir tane win kazandım. Bu win için hepinizden e, bir like, bir abone bekliyorum. E, bu win için herkesten bir abone bekliyorum arkadaşlar. Hani bir abone değil. Bir win'de bir abone değil arkadaşlar. Bir win'de herkesin bir abonesini istiyorum arkadaşlar. Ve bir like bir de yorum bırakırsanız süper olur diyorum. Abonenizi atmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz arkadaşlar.